Ben yani empati yaparak konuşmaya çalışıyorum. Şimdi İYİ Parti bir işbirliği anlaşması yaparsa e, yani ve pazarlık masasına oturursa sadece belli birkaç ilçede mi razı olacak e, C H P aday çıkarmasın da e, hangi kentlerde İYİ Parti'nin kazanma şansı var onu bilmiyorum.
Hı hı. Hı. Mesela.
Ama kayda değer illere bak, bakınca evet, İzmir'de ben olsam e, İstanbul, Ankara'da aday çıkarmayayım, C H P kazansın ama İzmir'i de bana bıraksın diyebilirim. Zaten şimdi şöyle, İzmir e, aslında bugün C H P'nin kalesi dediğimiz bütün iller bir zamanlar merkez sağın kaleleriydi. ANAP'ın, Doğru Yol'un kaleleriydi. Yani bakın Edirne, e, Tekirdağ, Aydın, İzmir, bunlar hep e, Özal'ın, e, Demirel'in kaleleriydi.
Hı hı. Hı hı.
iki bin ikide e, paniğe kapıldı laik kesim, cumhuriyetçi kesim. A K P'nin iktidara gelmesiyle herkes C H P'ye sığındı. Çünkü iki bin ikide merkez sağ Türk siyasetinden silindi.
Yalnız Cem Bey, çok özür dileyerek, yani İYİ Parti de tam olarak merkez sağ temsil ediyor mu?
Dolayısıyla
Evet, o anlamda.
şimdi oraya geliyorum.
Hı, oraya geliyor.
Şimdi oraya geliyorum. Şimdi oraya geliyorum.
Hı hı.
Pazartesi sabahı G İ K toplandığı zaman İYİ Parti'de bence C H P ile işbirliği yapacaklar mı yapmayacaklar mıdan önce oturup arkadaş biz nasıl bir partiyiz?
Hı hı.
Siyasi yelpazenin neresinde bir partiyiz diye ona karar versinler. Biz marjinal, aşırı milliyetçi, çakma bir M H P'yi andıran, bir büyük birliği andıran bir e, milliyetçi muhafazakar bir parti miyiz? Yoksa hedefimiz bu e, siyasetteki merkez sağ boşluğunu dolduracak bir parti miyiz? Buna şey de dahil, ee, Özal'ın, Demirel'in Güneydoğu seçmeniyle kurduğu ilişki de dahil. Meral Akşener partiyi buraya taşıyıp Güneydoğu seçmeniyle de bir empati kuracak mı? Kurabileceği bir yere taşıyacak mı partisini? Ben bunu seçimden iki üç sene önce umut ediyordum.
Hı hı.
Aslında bakmayın, Kılıçdaroğlu benim için sürpriz hayal kırıklığı değildir ama Meral Akşener sürpriz hayal kırıklığı olmuştur. Ben zannediyordum ki partisini kurduğu zaman, hele hele bazı transferleri de yaptığı zaman, başta Turhan Çömez olmak üzere, e, Fakı Baba olmak üzere e, ve partisinden yolları ayırdığı bazı isimlere baktığım zaman, evet Meral Akşener partisini merkez sağa taşımaya çalışıyor diye e, ümitlenmiştim.
Hı. Hı hı.
Ama yok, yapmadı veya yapamadı. Bunun nedenini bilmiyorum. E, dolayısıyla yani o, o açıdan benim için e, hayal kırıklığıdır. Ama pazartesi sabahı bu karar alındıktan sonra e, esas pazarlık süreci zor geçecektir.
Bu seçimde ittifaklara girsin girmesin, kimle ittifak yaparsa yapsın, bu seçimde e, sürpriz parti benim için Zafer Partisi olabilir.
Hmm.
Ümit Özdağ Partisi. Neden? Çünkü Avrupa'ya Avrupa'ya da bakın.
Neden?
Bu Türkiye'yi Avrupa'dan daha çok etkiliyor bu sığınmacı krizi. Ve e, sığınmacı krizinin getirdiği bir makroekonomik sorun var. Erdoğan'ın söylediği kırk milyar dolar harcadık, gerekirse bir kırk daha harcarız ama esas sığınmacıların getirdiği sorun Türkiye'de barınma sorunu ve kira sorunudur. Ve bu da yerel e, birimlerde kampanya malzemesi yapılabilecek bir konudur. E, şimdi bakıyorsunuz e, sığınmacılar ve onların getirdikleri ekonomik sorunları e, tema olarak alan e, böyle e, marjinal sağ partiler her yerde çıkıyor. Almanya'da alternatif parti çıktı. Hollanda seçim sonuçlarını gördünüz. İtalya'da söz sahibi.
Arjantin'de de aşırı sağcı.
Evet, Fransa'da e, aşırı sağa kayma var. Dolayısıyla kampanya döneminde bu konu gündemde tutulursa Zafer Partisi'nin evet oylarını arttırmasını ben muhtemel görüyorum. Ee, onun için şeyde e, ittifaklarda Memleket Partisi ile olur, C H P ile olur, İYİ Parti ile olur, onu bilmem. Onu zaman gösterir. Ama e, büyük bir artı getirecek parti bence Zafer Partisi'dir. Bu demek değildir ki hani ben burada Zafer Partisi'nin politikalarının altına imzamı atıyorum ama Zafer Partisi bir tema partisidir adeta.
Doğru bir yol seçmiş galiba. Doğru bir.
Tek bir konusu vardır.
Evet.
E, milliyetçilik ve sığınmacıların getirdiği sorun. Yani ben Zafer Partisi'nin ne ekonomik e, programını biliyorum, ne sağlığa yönelik programını biliyorum, ne eğitime yönelik, ne e, dış e, ilişkilere yönelik programını bilmiyorum. Dolayısıyla pazartesi günü bence yani İYİ Parti burada e, en zayıf halka. İttifak kimle olursa olsun bir e, çöküş içine girmiş, e, yani e, çakılmak üzere olan bir uçak gibi.
İşte bu yüzden de Cem Bey, bu yüzden yani dediğiniz gibi bu çöküş meselesinden dolayı diyorlar ki C H P çok taviz vermesin.
Pazartesi alınacak karar doğrudur, doğrudur. Yani e, şimdi değişim değişim diye C H P'de kıyamet koparıldı. Tamam, bunu da söyledik zamanında. İki türlü değişim var. Değişim isteyenlere ben soruyordum. Neyi değişimini istiyorsun? Parti genel başkanının ve yönetimin değişmeni, değişmesini istiyorsan onu kazandınız, değiştirdiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ama politikalarda değişiklik istiyorsanız e, yani e, İslami sağıyla, milliyetçi sağıyla flörtün bir yerde sınırlanması, kendi özüne dönmesi partinin gibi e, konularda değişim istiyorsanız bence e, yani Özgür Özel bu kadar e, abla abla diye o kadar umut bağlamamalı. E, yani görüşebileceği, eğer cesur davranmak için, şimdiye kadar Kılıçdaroğlu politikalarından ben farklı bir şey görmedim seçimlere yönelik.
Hmm.
Ne e, H D P'le e, bir e, açık net bir diyalog kurmaya çalışıyor. Yine İyi Parti ile e, İyi Parti ile işbirliğini e, birinci öncelik yapmış. Onun peşinden koşuyor. E, yani dolayısıyla İyi Parti bakalım ne karar verecek. Ondan sonra önümüzü daha net görebileceğiz.
Tabii.